Bir zamanlar güneşli bir günde ormanda küçük bir rakun büyük bir sepet dolusu parlak kırmızı meyve bulmuştu. İlk başta hepsini tek başına almak istemişti. Ancak yorgun bir geyik ve aç bir sincabı görünce içinde bir şeylerin değiştiğini hissetti. Paylaşmaya karar verdi. Diğer hayvanlar gülümsedi ve neşeli kahkahaları havayı doldurdu. Orman daha da canlı görünmeye başladı. Paylaşmanın gücü herkesi bir araya getirmişti. Rakun daha önce hiç hissetmediği bir mutlulukla dolmuştu. O an anladı ki mutluluk yalnızca sahip olmakla değil, başkalarıyla paylaşmakla da geliyordu. Her bir meyve, dostluk ve sevgi dolu bir bağ yaratmıştı. Ormanda paylaşmanın güzelliği yayılmıştı. Hayvanlar her gün bir araya gelip yeni maceralar yaşıyor, birbirlerine yardımcı oluyorlardı. Unutma, paylaşmak sadece sevgiyi ve mutluluğu çoğaltır. Daha fazla sevimli hikaye için CucuLand T V'yi takip etmeyi, beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma.